Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı küresel buğday piyasalarını da derinden sarstı sayın seyirciler. Buğday fiyatları son on üç yılın en yüksek seviyesini gördü. Uzmanlar bu artışın küresel enflasyonu tetikleyebileceğini belirtiyor.
Dünyanın en büyük buğday üreticisi ve ihracatçılarından olan Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla buğday fiyatları arttı. on üç yılın en yüksek seviyesine çıktı.
Hem Rusya hem de Ukrayna'yı ikisini beraber elde aldığımız zaman neredeyse yüzde yirmi dokuzluk yüzde otuza yaklaşan bir e, küresel e, ihracat payına sahip. Buradaki arzın bir anda e, kesilebilecek olması, arz endişeleri buğday fiyatlarını yukarıya doğru çıkartmaya başlamış durumda. Bunun da etkileri tabii ki maalesef tüm e, sektörlere yansıyor.
Buğday fiyatlarında yaşanan artışın küresel enflasyonu etkileyebileceği öngörülüyor.
Buğday tarafında yüzde beşin üzerinde yükselişler vardı. Bunun da maalesef e, temel gıda maddesi olduğu için enflasyonu etkisi kaçınılmaz olacaktır. Bu sadece Türkiye veya Türkiye veya bir bölge özelinde olmayacak maalesef, küresel olarak etkileyecek.
Yaşanabilecek arz sıkıntısı durumunda ise ülkelerin mevcut stokları önemli.
Tabii ki ülkelerin ciddi stokları da var. Türkiye'de dahil olmak üzere stoklardan satışların yapılabilmesi çözümlerden bir tanesi.
Uzmanlar bir diğer çözümün ise tarım alanlarının genişletilmesine yönelik atılacak adımlar olduğunu belirtiyor.